Yaratılan bir algı var. O algı da şu: İzmir'de sanki birileri birilerini dolandırmak için bir teşekkül oluşturmuş gibi. Oysa ki İzmir'de kentsel dönüşüme devlet, hükümet sırtını dönmüştü. Başka şehirlerde bu konuya önem verdiklerini söyleyenler İzmir'de yurt dışından bulunan büyük kaynaklara dahi yıllarca imza atmayarak kentsel dönüşüme engel oluyorlardı. Ve bu mesele iktidar tarafından Cumhuriyet Halk Partili yöneticiler vatandaşı dolandırmaya çalıştı gibi bir haksız, iğrenç iftiraya dönüşmüş durumda. Oysa İstanbul Esenyurt'a baktığınızda otuz bin konut mağduru var. Apartman var, olmayan katlardaki daireler satılmış. Önce siz satın, emsali arttırırız, katı arttırırız demişler. Sonra onu başaramayınca ya da bir gözü dönmüşlüğe dönünce bu iş, otuz bin tane konut mağduru var Esenyurt'ta. Her gün meclisteler ve onların yüzüne dönüp bakan bir tane AK Partili yok. Bundan utanan bir AK Partili yok. Deprem bölgesinde altı yüz elli bin konut bir yılda yapacağız dediler. üç yılda verdikleri sözün yüzde otuz beşini tutabildiler. Bu inşaat maliyetleriyle yapamayınca orada şimdi dönüp de vatandaşı siyaseten dolandırmadı mı AK Parti? Bir yılda vereceğim bu konutları size dedi ve vatandaşa bir yılda vereceğim dediği konutu iki buçuk yıl geçmiş. on vatandaştan altısı yedisi halen daha konteynerde. Aynı şeyin İzmir'deki ölçeğinde işte vatandaşların mağduriyetini sanki bir dolandırıcılığa teşebbüs gibi ifade ediliyor. Bu konuda biz arkadaşlarımızın iyi niyetiyle ilgili bir şüphemiz yok ama bu mağduriyeti de AK Parti'nin Esenyurt'a sırtını dönmesi gibi dönemeyiz. Ya da bir Murat Kurum pişkinliğiyle bir yılda bütün konutları yapacağız deyip iki buçuk yılda yüzde otuz beşini yapıp da çok başarılıyız diyemeyiz. Öz eleştiri yapmak durumundayız. Bu kooperatiflerin mutlaka ilerlemesi ve tamamlanması gerekiyor.